Merhaba sevgili örgü severler. Bir yeni örgü tasarım videosuna daha hoş geldiniz. Merhaba sevgili örgü severler. Bir önceki bölümde bu yuvarlak çalışmayı yapmıştık hep birlikte. Ve ben size 22 diş daha örün demiştim. Şimdi ben 23 ilmek ördüm burayı. Siz de hemen bir sıranızı tamamlayın. Ve kol için şimdi kol oyuntusunu hep birlikte yapacağız. Onun için yine o hattı kullanmak istiyorum her zamanki gibi. 2 haroşe, bir selanik örerek, içten keserek böyle güzel çukur bir hat yakalamak istiyorum. Onun için de şimdi hemen kol oyununa başlıyoruz. Şimdi 2 tane haroşemi örüyorum. Selanik için bir tane ters örüyorum ve diğer başa kadar geliyorum. <clears throat> Evet, son 3 ilmeğimiz kaldı. Onun bir tanesini önden örerek ters örüyorum Selanik için. Kalan 2 ilmeğimi yine haroşa örüyorum. Çeviriyoruz. Arka yüzde yine 2 haroşe. Selanik'imizi normal ilmeğin içine batmıyoruz. Bir alttaki, şöyle yakın gösteriyorum. Bir alttaki ilmeğin içine batıyoruz. İpimizi atıp örüyoruz. Şimdi kesim yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte alıp örüyoruz. Birinci ilmeğimizi kestik şimdi. Diğer başa doğru gidiyoruz. Burada 5 ilmek kala şöyle 5 tane ilmeğim kaldı. Yine bir kesim yapıyorum. Selanik'imi bir alttaki ilmeğimin içine batıyorum ve örüyorum ve kalan 2 haroşamı örüyorum. Kesimleri arka yüzde yapıyoruz. Hem Selanik çizgilerinin yanından takip etmesi kolay oluyor. Bu ön yönde de direkt örüyoruz zaten gelişine göre ilmekleri. Şimdi yine 2 tane haroşemiz var. Selanik'imizin tersini örüyoruz ve kalan ilmekleri yine haroşa örüyoruz.
Selanik'imizin tersini örüyoruz. 2 haroşemizi örüyoruz ve arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde tekrar kolumuzu kesmeye başlıyoruz. 1, 2, bir tane selanik alttan batıyoruz ve bir tane kesim yapıyoruz. Yine 5 ilmeğimiz kaldı. Aynı şekilde bir ilmeği, yani ikisini bir alıp kesiyoruz. Selanik'imizi örüyoruz ve iki haroşemizi örüyoruz. Ön yüzde tüm ilmekleri örüyoruz. Tekrar arkada üçüncü kez kesim yapacağız. Hemen hızlıca ön ilmeklerimizi örelim. Tekrar üçüncü kez keseceğiz. 2 haroşe, bir selanik ve bir kesme. Şimdi 5 ilmek kaldı. Yine bir tane kesiyoruz. Selanik'imizi örüyoruz ve 2 haroşemizi örüyoruz. Ön yüzde yine tüm ilmekleri örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizi keseceğiz. 2 haroşe, bir selanik ve tekrar bir kesme yapıyoruz. 5 ilmeğim kaldı. Yine buradan da bir kesim yapıyorum. Bir selanik'imi batıyorum ve 2 haroşemi batıyorum. Dördüncü kesimimiz de bitti. Toplam 6 defa kesmeyi düşünüyorum. Bakın şöyle çukurluklarımız oluşmaya başladı. Çok güzel. Şimdi 2 defa daha keseceğiz. 5. kez kesiyoruz şimdi. 2 haroşemiz, bir selanik'imiz ve bir kesme.
Şimdi sıra sonunda yine 5 ilmeğimiz kalıyor. Yine 2 ilmeği birlikte alıp kesiyoruz. Selanik'imizi örüyoruz ve 2 haroşemizi de örüyoruz. Ön yüzde tüm ilmekleri tekrar örüyoruz. 6. kez ve son defa kolumuzu kesiyoruz. 2 haroşe, 1 selanik ve 1 kesme. Arka kol için bu kadar kesim yeter diye düşünüyorum. Kol kesimi bittikten sonra bayağı bir kesmeden ben size kaç sıra olacağını söyleyeceğim. Sıra öreceğiz ve enseyi birlikte oyacağız tekrar. Şimdi yine 5 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği kesiyorum. Selanik'imi örüyorum ve 2 haroşemi örüyorum. Evet, bu son kesimimizdi. Bir şöyle önden bakalım. Bakın kolumuz çok gayet güzel oyuldu. İki taraftan da böyle yuvarlak bir şey elde ettik. Aşağı yukarı kaç sıra örelim bunu? 20 diş hiçbir kesim yapmadan, yani 20 diş kol kesiminden sonra 20 diş daha örüyoruz. Ve ben size ense nasıl örülüyor onu göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, 20 diş haroşelerimizi tamamladık. Şimdi yakayı oyacağız hep birlikte ve bunun için omuzlara 12'şer tane ilmek ayırmak istiyorum. 12 tane ilmeğimi örüyorum. Kaçmış? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Diğer omuzuma da 12 tane ilmek ayıracağım. Şimdi ortayı tek seferde kesiyoruz. Ense bölümünden 18 ilmek eksilttim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 2, 4, 6, 8, 10. Bir tane daha olursa 18 oluyor. Evet, 12 ilmek de diğer omuz için kaldı. Şimdi bu iki kenardaki 12'şer ilmekleri 3 diş daha örüyoruz ve omuzları kesip bitiriyoruz.
Evet, 3 dişimizi ördük. Şimdi ön yüzde ilmeklerimizi kapatalım. Üstten atlatarak kesiyoruz tekrar. Bu şekilde bu taraf tamamlandı. Hemen diğer tarafımızda yapalım. Ve son sıramızı geçiyoruz. Evet, ilmeklerimizi kapatıp kesiyoruz. Bir sonraki bölümde ben size önleri nasıl öreceğinizi göstereceğim. Sevgi dolu örgüler diliyorum size. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.